Okuyacağım kitabı okuduğum kitap seçiyor part 2. Kızıl Damga çıkmıştı. İletişim baskısı Kırmızı Leke'yi aldım. Okumaya başladım. Bakalım bu kitap beni hangi kitaba götürecek göreceğiz. Bu arada baskısına bayıldım. Kitabın ilk kapağı bile var. Eğer ki bu kitapta kitap çıkmaz, farklı bir yol izleyeceğiz. Bununla ilgili sizden cevaplar almıştım. Arasından bir tanesini seçeceğiz. Sayfa 175. Hala kitap ismi yok. Kırmızı Leke bitti. Püriten bir toplumda yaşayan Hester'ın evli olmasına rağmen başka bir adamdan çocuğu olunca zinayla suçlanılıyor ve göğsünde A harfiyle ömür boyu yaşaması gerekiyor. Sonunda biraz şaşırdım. Zinayı kiminle yaptığı bütün kitap boyunca neredeyse sırdı. Hiç beklemiyordum. Kadının toplumdaki yeri, gizli tutulan sır, vicdan muhasebesi. Bu konuları işte güzel bir kitaptı. Akıcıydı. Bence öyle ağır bir dili yoktu. Ama çok böyle wow olmadım. Sadece güzeldi. Kitabın içinde bir kitap ismi bile geçmedi. O yüzden kitabın son cümlesini kağıtlara yazacağım. O kelimelerden bir tanesini seçip yeni kitabımızı seçeceğiz. Böyle kelimeleri yazdım. Tam olarak hepsini göstermiyorum. Çünkü son cümle, spoiler olmasın. Ve cadı kazanıma atıyorum. Biraz sallayalım. Çekiyorum. Bakalım ne çıkacak. Kızıl. Hadi bakalım kitaplığımda kızıl kelimesi geçen kitap var mı? Kitaplığımda iki tane okunmamış kitap buldum. Kızıl Göğün Altında ve Kızıl Darı Tarlaları. Hangisini seçeceğim? Burada biraz şike yapıyorum ve Kızıl Göğün Altında diyorum. Bakalım bu kitap beni hangi kitaba götürecek? Part 3'te görüşmek üzere. Takip etmeyi unutmayın.